Evet sevgili takipçilerim, bunlar da benim canlı çiçeklerim. Sahte çiçeklerimi göstermeye çabaladım. Bunlar da benim gerçek canlı çiçeklerim. Çok seviyorum. Şimdilik bir odamın çiçeklerini çekeceğim inşallah. Ee, öbür odam da böyledir hanımlar. Böyle odaya girdiğim zaman içimi açıyor bu çiçekleri gördüğüm zaman. Çok seviyorum. Doğa hayranıyım. Rabbim her birini ayrı bir güzellikte yaratmış. Canlılar. Benim onlara karşı olan sevgimi biliyorlar. Ona göre açıyorlar. Şimdi çok aman aman da isimlerini bazen bilmiyorum, bazen unutuyorum heyecandan. Bu kalanşonun güzel bir örneği. Yaprakları böyle tırtırlı olan, çok güzel rengi var. Pembe açıyor. Şu an kümmükleri var. Kış olmasına rağmen böyle cam önünü çok seviyor. Açacak inşallah yazı beklemeden. Bu da başka bir cinsi. Bu da pembe. Bu da açacak inşallah. Bu da galiba aloe vera'nın bir cinsi. Tam ismini bilmiyorum. Beyim almış gelmişti. Bu da kızımın hediyesi. Orkide. Hep bir orkidem olsun istiyordum ama kızım iki tane aldı geldi. Biri bir odada, biri bir odada. Bugün bu odadakini çekiyoruz size. Şunu da bir gün çarşıya çıkmıştık. Gelinim, kızım, ben. Bir elektrikçide gördüm. Hayran kaldım. Fark etti. Dedi abla sen çiçekleri çok mu seviyorsun dedi. Evet dedim, bir parça verirseniz dikmek isterim dedim. Küçük şöyle bir parmak kadar verdi. Böyle oldu. Bir senede bu hale geldi. Bu gene aloe vera. Bunu, bu çok büyümüyor ama görünüm olarak çok hoş bir çiçek. Tatlı duruyor.
Bu da dikenler tacı deniliyor. Yani öyle bir çiçek ki istiyorum ki bunlardan e, yüzlerce şitil yapayım. Adı dikenler tacı ama benim gönlümün tacı bu. Yılın on iki ayı bu halde. Yeter ki cam önü olsun. Çok cinsi yok. İnternette çok araştırdım. Bir de beyazı var galiba. Rabbim inşallah nasip ederse onu da alacağım. Bu da mum çiçeği. Küçücüktü. Bir senede, bir buçuk senede bu hale geldi. Ee, çok güzel açıyor. Bu da camı çok seviyor, ışığı çok seviyor. Yani çiçeğine hayranım, aşığım. Anlatılmaz. Çiçeğinin verdiği koku akşam olduğu zaman, kapıyı açıp içeri girdiğiniz zaman hangi odada olursa olsun öyle bir koku salgılıyor ki nereden geldiğini bilemezsiniz. Çok muhteşem bir çiçek, çok kaliteli bir çiçek. Arsız da azıcık diktiğin zaman bir sene sonra kocaman oluyor. Böyle dolam dolam baksana nerelere gitmiş. Bu gene dikenler tacım. Ee, dediğim gibi çok şitilim var bundan. Birçok arkadaşıma da hediye etmişimdir. Bu mum çiçeğinin annesi. Bundan şitil dikmiştim. Kaç sene oldu? Hemen hemen on dört on beş senelik bir şitil bu. Bunlar da diğer çiçeklerim. Bu odadakiler. Benim her odam böyledir. Değerli takipçilerim, çok seviyorum. Bugünlük bu odadaki videomuzu sonlandırmak istiyorum. Ee, İnşallah sizler de evinizin bir köşesinde böyle bir saksıda çiçek yetiştirirseniz ne kadar mutluluk verici, ne kadar enerji verici olduğunu inşallah görürsünüz. Ee, çok güzel bir duygu. Anneannemden kalan bir miras. Annemden kalan bir miras. Onlar da böylelerdi. O da bana geçmiş kardeşlerimin içinde. O yüzden ben de böyle yetiştiriyorum, bakıyorum, seviyorum. Kurudukları zaman çok üzülüyorum. Bazen kuruya da biliyorlar. Göz de değebiliyor tabii ki. Şimdilik videomu sonlandırmak istiyorum. Can takipçilerim. Abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, sıhhatli kalın inşallah.